Onu kaçıran her kimse onu bir an önce bulmamız lazım. Biz bunu yapanı bulamadıkça karım kendini güvende hissetmeyecek.
Görüntülere ulaşmamız an meselesi. Kim neden böyle bir şey yapar anlayamıyorum. Hem de bir kadın.
Seni bu kat kat kara toprağın altına koyanların kızı hanemize girdi. Ama sen müsterih ol. Kimse çıkmasa da senin hatırana sahip çıkacağım.
Sena uzaklaştırma alacakmış.
Derya çok tehlikeli bir kadın. Ondan her şey beklenir.
O zaman bu akşam konakta kimse yok.
Sendin.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.